Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Burak Özçivit ve güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'den muhteşem karelerle karşınızdayım. Güzel çiftimizin yepyeni karelerini, en özel ve en güzel karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden muhteşem karelerimizin, en özel ve en güzel karelerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.